Ondan sonra iş çıkartma. Ya devrem bu işi bana ver. Gelene kadar.
Arkadaşlar şöyle meydana doğru geçelim. Sana orada düşelim.
Yağmur yağdı.
Tamam, tamam iyi yapmışsın. Geç şöyle geç.
Alırım ben.
Eline sağlık.
Şu başkanım, arkadaşlar şöyle bir gelsinler.
Arkadaşlar şöyle gelin bak şöyle. Beyler şöyle gelin. Lütfen. Hadi arkadaşlarım. Haydi arkadaşlar şöyle gelin, şöyle gelin. Değerli Arçelik işçileri, değerli arkadaşlar, bizler işçiyiz, bizler alın teriyiz, göz nuruyuz, bizler emeğiz, emekçiyiz. Dünyaya şekil veren, hayata anlam katan biziz. Şimdi de kendi hayatımıza anlam katmak istiyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bugünlerde zor bir süreçten geçiyoruz. Gündemimizdeki tek madde sözleşmedir. Sadece metal işçilerin değil, eşlerinin, çocuklarının gündemi budur. Biz bu gündemi ciddiye alıyoruz. Ciddiye aldığımız için mücadele veriyoruz. Ama M E S patronları bizim kadar ciddiye almıyorlar. Ama ciddiye alacaklar. Aldıracağız.
Vur, vur, dinlesin, işveren, dinlesin, vur, vur, dinlesin, işveren, dinlesin.
Vur, vur, inlesin, işveren, dinlesin. Vur. İşte bunun için demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Şimdi protesto zamanı, M E S patronları uyarma zamanı. Şimdi birlik içinde, beraberlik içinde yakmadan, yıkmadan, kırmadan, dökmeden onları yola getirme zamanı. Şimdi inanç zamanı, kararlılık zamanı, şimdi dayanışma zamanı.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Değerli arkadaşlar, dokuz Ocak'ta görüşmelere başladık. dört Mart'ta görüşmeleri noktaladık. Sözleşmemiz uyuşmazlıkla sonuçlandı. Yavaş yavaş greve doğru gidiyoruz. Ancak herkes şunu iyi bilsin ki eğer grev olursa bu grevin sebebi biz değiliz. Bu grevin sebebi M E S patronlarıdır. Onların katı ve dayatmacı tavrıdır.
Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Mes, mes, şaşırma, sabrımızı taşırma.
Biz çok şey mi istiyoruz? Hayır. Biz bizi insanca yaşama çizgisinden uzak düşürmeyecek bir sözleşme istiyoruz. Biz hayatımıza anlam katan bir sözleşme istiyoruz. Ama görüyoruz ki M E S patronları bizim insanca yaşama taleplerimize karşı direniyorlar. Bizim insan çalışma konusunda taleplerimize direniyorlar. Öyleyse biz de direneceğiz. İnsanca yaşama hakkımızı alana kadar direneceğiz. Direne direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Değerli arkadaşlar, bize verdikleri zam yüzde dört nokta altı. Sosyal yardımlarda yüzde dokuz diyorlar. Bunun adı zam değil, bunun adı zulüm. M E S patronları tasarım olarak TÜİK'i kullanıyor. Şıracının şahidi, bozacı misali. Beraber olup kafalarına göre enflasyon ilan ediyorlar. Ayda bir çıkardıkları bülten ile gerçek enflasyonu kaçırmaya çalışıyorlar. Bize ilan edilen enflasyonu kabul edin diyorlar. Biz TÜİK'in ilan ettiği, M E S patronların sırtını dayadığı bu enflasyonu kabul etmedik. Kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
İşte sendika, işte Türk Metal. İşte sendika, işte Türk Metal.
Bize diyorlar ki enflasyon yüzde bir nokta on dört. Alışmışlar ellerine TÜİK'in borazanını öttürüp duruyorlar. Borazandan bir nokta on dörtten başka ses çıkmıyor. TÜİK enflasyon yüzde bir nokta on dört diyor. Ama doğalgaz, elektrik, odun kömür öyle demiyor. Enflasyon yüzde yirmiden fazla diyor. TÜİK enflasyona yüzde bir nokta on dört diyor ama suyu, ulaşımı öyle demiyor. Enflasyon yüzde on beşten fazla diyor. Ekmek, ayçiçeği yüzde ondan fazla diyor. M E S patronları bu zam, bu zamları görmüyor, duymuyor, konuşmuyor. Çünkü işlerine gelmiyor. Onları aklı fikri bir nokta on dörtte, kalpleri bir nokta on dört ile çalıyor. Onlarınki sosyete enflasyonu. Ama biz sosyete değiliz. Bizim enflasyon, biz bu enflasyonu tanımıyoruz, tanımayacağız.
İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma.
Değerli arkadaşlar, bize esnek çalışın diyorlar, kolayca sömürelim diyorlar. Fazla mesaileri kaldıralım diyorlar. Hala bizim ekmeğimize saldırıyorlar. Doymadılar, doymadılar. Ey mes patronları, aklınızı başınıza alın. Alın bu zammı, başınıza çalın.
Mes mes zammını al başına çal. Mes mes zammını al başına çal.
Biz bu zulme, bu sömürüye hayır dedik. Onun için tekliflerini kabul etmedik. Herkes şunu iyi bilsin ki, mes patronları bizimle inatlaşmaya devam ederse, biz de onlara hayır diyeceğiz. Pazara kadar değil, mezara kadar mücadele edeceğiz.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Değerli arkadaşlar, biz üretelim ama huzur içinde üretelim diyoruz. Biz şarklar dövsün istiyoruz. Bacalar tütsün istiyoruz. Bugüne kadar hep ürettik, hep kazandırdık. Kazanma sırası şimdi bizde. Ama onlar bizi anlamıyorlar. Biz çarşıya pazara bakın diyoruz, onlar TÜİK'e bakın diyorlar. Biz gerçekleri söylüyoruz, onlar yalanla yatıp yalanla kalkıyorlar. Biz insana sevgi diyoruz, onlar işimize gelmez diyorlar. Biz emeğe saygı diyoruz, onlar saygıyı parada arıyorlar. Biz hak diyoruz, onlar yok diyor. Madem öyle, hak yoksa, huzur yoksa, huzur yoksa barış da yok. Barış yoksa üretmek de yok. Yok, yok, yok.
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. Değerli arkadaşlar, biz bir mücadele başlattık. Diğerleri seyrediyorlar. Onlar patronlarla sarmaş dolaş olmuş, olmaya devam etsinler. Sıfırcılar, sıfır zamlara devam etsinler. Onlara, iftiraya, kampa, karalamaya, fotokopiye devam etsinler. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
İşte sendika, işte Türk Metal.
Biz öyle aklına her estiği zaman eylem yapan bir sendika değiliz. Biz eylem yalaması bir sendika değiliz. Eğer biz eylem yapıyorsak herkes şöyle bir düşünecek. Bugüne kadar fabrikaların çarklarını döndüren, fabrikaların bacasını tüttüren, onları keveren kurslarına getiren metal işleri acaba neden eylem yapıyor diye soracak. Bize hak verecek.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Biz bıçak kemiğe dayandığı için eylem yapıyor. Konuşuyor, haykırıyoruz. İnsanca yaşamak bizim hakkımız. Bizim eylemlerimiz hakkımız içindir. Bizim eylemlerimiz hakkımızı almak içindir. Biz bunun mücadelesini veriyoruz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
üç Nisan'da altmış bin metal işçisi olarak MESS'i protesto ettik. Bize yapılan tekliflerin haksızlığını kamuoyunu ve basınla paylaştık. Bugün yetkili olduğumuz iki yüz yirmi yedi iş yerinde haklılığımızı bir kere daha haykırıyoruz. MES bu dayatmacı devam ederse biz bu noktada durmayacağız. Nereye kadar giderse oraya kadar gideceğiz.
Kazanacağız.
Bizim mücadelemiz bizi esnek çalışmaya dayatanlara karşıdır. Bizim mücadelemiz işçileri köle gibi görmek isteyenlere karşıdır. Bizim mücadelemiz insanca yaşama taleplerimize direnenlere karşıdır. Öyleyse biz de direneceğiz. Hep beraber direneceğiz.
Kazanacağız.
Biz bu mücadeleyi işçileri ucuz işçiliğe meze yapmak isteyenlere karşı veriyoruz. Biz mücadeleyi esnek çalışmayı dayatıp sendikaları bitirmek isteyenlere karşı veriyoruz. Şimdi her iş yerinde, her fabrikada mücadele bayrağımız dalgalanıyor. Biz emeğimiz, ekmeğimizi kimseye peşkeş çekmeyiz, çektirtmeyiz. Hakkımızı, hakkımızı alana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Ekmeğe uzanan eller kırılsın.
Biz bu mücadeleyi emek için, ekmek için veriyoruz. İnsanca yaşamak için veriyoruz. Biz bunun için yola çıktık, bu yoldan da dönmeyeceğiz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Değerli arkadaşlar, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu mücadele birimizin değil, hepimizin mücadelesi. Öyleyse hep birlikte varız, var olmalıyız. Hep birlikte var olana kadar devam edeceğiz. Hep birlikte mücadele edecek, hep birlikte kazanacağız. Gazamız mübarek, yolumuz açık olsun. Yaşasın Türk Metal, yaşasın büyük mücadelemiz.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Arkadaşlar verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Herkes işinin başına. Ee, servisleri de çekin. Arkadaşlar kolay gelsin, hayırlı işler, iyi istirahatler.
Arkadaşlar, servisler buraya kadar gelecekler. Bek- bekleme yapabilirsiniz yani. Şu kısma çektireceğiz.
Gücü kaldı, İmhatlı gücü kaldı, arazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da, içimde acı kaldı. Ankara'nın dağlarda.